Ailesi adına bu acı günümüzde bizleri yalnız bırakmayarak buraya gelip taziyelerini bildiren, dua eden, cenaze namazını kılacak olan siz kıymetli kardeşlerimizden Mevla razı olsun. Kıymetli müminler, merhume annemizin Kur'anları bugün için inşallah mezarında okunacak. Yarın ve diğer gün için ise bu camide akşam namazına müteakip inşallah okunacaktır. Kıymetli müminler, hayat anlamsız bir varoluş değildir. Ölüm de sonu hiçlik olan bir yok oluş değildir. Aksine hayat, güzel amel işleme süresi, ölüm de dünyada yaptıklarımızın karşılığını göreceğimiz ebedi hayatın giriş kapısıdır. Yüce Mevla cümlemize anlamlı bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Kıymetli müminler, Yüce Rabbimiz Kerim kitabında şöyle buyuruyor. Kullu nefsin zâikatul mevti sümme ileynâ turca'ûn. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyurmaktadır. Bu ayeti celilenin gerçekliğine boyun bükerek rahmet-i Rahman'a kavuşan ve şu anda musallada hazır bulunan merhume annemize Rabbim rahmet eylesin. Makamını cennet eylesin. Derecesini âli eylesin. Bizler de bu hal ile hallendiğimizde imanı kamil ile Rabbimizin huzuruna varabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, şu anda musallada hazır bulunan merhum annemiz bizlerden hüsnü şehadet talep ediyor. Sizler merhum annemize karşı son görevinizde kendisine olan haklarınızı kendisine helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Kendisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Yüce Mevla helallığınızı, rızalığınızı kabul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz üzere cenaze namazı dört tekbir bir selamdan ibaret olan ve dua niyetiyle kılınan bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâüke ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik duaları. Üçüncü tekbirden sonra bilen cenaze duasını bilmeyen dua niyetiyle Fatiha-i Şerif. Dördüncü tekbirde inşallah beraberce selam veriyoruz. Beraberce niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetiyle uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu El Fatiha.
Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin, kıldığımız öğlen namazımızı ve akabinde kıldığımız cenaze namazımızı kabul eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, ölülerimize de dirilerimize de merhametinle muamele eyle ya Rab. Af ve mağfiretinle muamele eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, burada olanlarımızı da olmayanlarımızı da affeyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, küçüğümüzü de büyüğümüzü de kadınımızı da erkeğimizi de bağışla ya Rab. Ya Rabbel Alemin, özellikle şu an cenaze namazını kıldığımız merhume teyzemiz hayır ve güzellikler içerisinde hasenatı en güzel şekilde ise onun hasenatını daha da artır ya Rab. Ya Rab, seyyiatı çok ise seyyiatını da affeyle, mahveyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, bizler de bu hal ile hallendiğimizde, kaçınılmaz son ile karşı karşıya kaldığımızda hepimize iman ile göçmeyi nasip eyle ya Rab. Yaşarken İslam üzere yaşamayı, ölürken de iman üzere ölmeyi bütün ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rab.
Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimleri öncelikle fetekabbeleha rabbuha bikabulin hasenin ayet-i celilesinin sırrına mazhar eyleyip en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı peygamberlerin ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı özellikle musallada yatan ve bağışlanma, merhamet dileyen teyzemizin ruhuna hediye ediyoruz ya Rab. Onun ruhuna hediyemizi kabul eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, seyyiatını mahveyle ya Rab. Hatalarını affeyle ya Rab. Günahlarını, kusurlarını affeyle ya Rab. Derecelerini âli eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, bizler de ölürken kelime-i şehadetle ölmeyi hepimize nasip eyle ya Rab. Vatanımızı ve milletimizi her türlü felaket ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rab. Senin emrinle, senin talimatlarınla yaşayıp yine senin emrin üzere ölmeyi nasip eyle ya Rab. Amin diyen cemaatimizin de bil cümle geçmişlerinin ruhlarını haberdar eyle ya Rab. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.